Merhaba, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere YouTube'da olmayan bir içerik üretiyorum. Aha da karşınızda Xiaomi Mijia projektor, yani Xiaomi'nin projeksiyon cihazı. Bunun 1'i ve 2'si çıktı. Ya da 1'i ve Pro'su öyle bir şey çıktı ama cihaz birebir aynı. Onu söyleyeyim size. Yaklaşık 2 yıl önce satın aldık bunu. Babam için almıştım. 2 yıldır kullanıyor. 2 yıla yakın bir süredir, işte 20-21 aydır kullanıyor. Yoğun bir şekilde. Televizyon yerine bunu kullanıyor, öyle söyleyeyim. Ve çok memnundu. Artık fanı ses yapmaya başladı. İçi çok kirlendi. Ve buna bir çözüm olarak tabii ki temizlik yapmamız lazım. Ama bunun hiçbir vidası yok. O yüzden ben de açmak için getirdim eve. Hem dedim bir içerik çekeyim. Çünkü YouTube'da bunun içinin nasıl açıldığı, nasıl temizliğine dair hiçbir video yok. Bu ilk video. Ben bulamadım. Aradım aradım bulamadım. Bunun lazer projeksiyonu var. İkisi bir büyük olanı var, böyle biraz daha dikdörtgen gibi. Onun var ama bunun yok. Hatta bunun inceleme videosunu çektiğim zaman bayağı bir süre YouTube'da Türk içerikleri içinde en çok izlenen videoydu. Sonra geçenlerde bir baktım, Enes tokatlamış benim videoyu. Geçmiş. Tebrik ediyorum kendisini. Ama hodri meydan diyeyim hadi. Bir de temizleme videosu çeksin. Onda da beni geçsin. Şaka yapıyorum tabii. Enes çok severim. Ben içeriklerini takip ediyorum aktif olarak. Çok başarılı kendisi. Şimdi gelelim videoya. Bu aleti birazdan izleyeceksiniz. Hatta videoyu çektim ama daha dosyalara bakmadım. Bir ASMR havası yaratmaya çalıştım. Konuşmadan çektim. Belki farklı bir içerik olmuş olur. Kurgu sırasında göreceğim. Eğer olmazsa da dayarım müziği, geçerim o sırada. Ama müzik duymuyorsanız ASMR olacak video. Şimdi bunun açmanız için öncelikle şunu söyleyeyim. Elinizde alet edevat olması lazım. Alet edevatınız yoksa tornavidayla falan açamazsınız bunu. Bunu bir telefoncuya götüreceksiniz, telefon tamircisine. Ona diyeceksiniz abi bunun kapağını aç. Ondan sonra temizleyeceksiniz, kapatacaksınız. Ama videoda da izlerseniz cidden normal projeksiyon temizliği gibi değil. Her şey çok komplike bir şekilde yapılmış, ufacık şeyin içine konulmuş. LCD ekrana bir kere müdahale edemiyorsunuz. Yani ben edebilirdim, açtım baktım ama adamlar o kadar güzel silikonla çekmişler ki içine toz girmesin diye. Yani müdahale etmek istemedim. Çünkü bir kere açtıktan sonra o halini tekrar geri getirememe durumu var çünkü. O yüzden sadece dışını, içini temizledim güzelce. Fanını temizledim. Fanını yağladım. Fanı çok ses çıkartıyordu. Traktör gibi ses çıkartıyordu. Arkamda ışıklar pavyon moduna döndü bu arada. Heh.
Onu temizledim, yağladım. Çok güzel oldu. Eliniz tornavida tutan herkes yapabilir demiyorum. Mesela normal Çin projeksiyonu ele tornavida tutan herkes temizleyebilir. Ama bunu cidden bu işten anlayan, eli yatkın kişiler bulaşsın. Yoksa bozarsınız. Bak, açık ve net söylüyorum. Bozarsınız. Bir sürü kablo, bir sürü birbirine soketler girmiş. Sökmesi takması zor. Bir yerlerden geçiyor kablolar. Hatta görürsünüz videoda, izleyeceksiniz birazdan. İple tutturup çektim ben kablonun birini. Çünkü öbür türlü şu öndeki otofokusun kablosu arka giriş yeri arkada. Böyle boardlar, iki board'un arasından geçirmişler. Tamam, sökerken çıkıyor, eyvallah. Ama nasıl takarken onu buraya çekeceksiniz? İki tane zaten 3 katmandan oluşuyor. İple bağladım, çektim. Öyle şeyler var. Tüyo, püf noktaları var. Gösterdim size. Yeteneğiniz varsa bulaşın. Yoksa hiç girmeyin. Gerçekten, çünkü zor. Ben bayağı uğraştım. 2 saate yakın harcadım. Hatta kumandasını da unutmuşuz. <laughs> Babamın evinde. Tamirat bitti, temizlik bitti. Topladık. Bastık bastık açılmıyor. Düğmesini bozmuşum çünkü. Lehimlemeye çalıştım. Elimdeki lehim çok kötüleşmiş artık. Lehimleyemedi bir türlü. O yüzden gittim kumandasını aldım geldim baktım çalıştırdım. Çalışıyor, sıkıntı yok. Birçok videomun altına yazıyor işte biz sana göndersek yapar mısın, temizler misin, şey yapar mısın? Abi normal Çin projeksiyonlarını temizlemesi kolay. Onun maliyeti çok fazla değil. O yüzden açıkçası vereceğim emeğe değmez diye düşünüyorum şu anda. Ama şununla çok tecrübe ettim. Temizlenmesini isteyen varsa ben iletişime geçebilir. Ucuza yapmam. Peşinen söyleyeyim. Çünkü uğraştırıcı bir şey. Ve bozulursa da risk almam. Yani sorumluluk size aittir. Abi bozulursa canı sağ olsun ama temizleyebilirsen göndereyim derseniz Instagram'dan ben iletişime geçin. Konuşuruz. Ama dediğim gibi ucuza yapmam bu işi. Hem riskli hem çok uğraştırıcı. Yani emek veriyorsunuz. Bayağı emek veriyorsunuz ve bilginiz olması lazım. Bu kadar bilgi birikimi, o kadar emeğin karşılığı ucuz olmaz. O yüzden temizletmek istiyorsanız yazdığınızda vereceğim rakamdan sonra lüp demeyin bana. Lafı uzatmayalım. Şimdi ben size temizlik kısmına atayım. Oradan bir bakın nasıl temizleniyormuş. Kendinize görün. Nasıl açılıyormuş bir görün. Ondan sonra istiyorsanız kendiniz patara kütere temizlersiniz.
Şimdi bakalım çalıştırmayı deneyelim. Çalışıp çalışmayacağını hep birlikte göreceğiz. Projeksiyonumuzu bağladık. Elektrikte şu anda. Perde de karşısında. Kumandaya basalım, bir çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Işığı da kapatalım. Çalışıyor. Android TV yazısı geldi. Xiaomi'de çalışıyor. Otofokusunu da yapıyor şu anda. Tertemiz. İşlem tamam. Temizlik başarılı olmuş. Temizledik. Bitti. Tertemiz oldu gerçekten. Siz de gördünüz. Videonun başında belirtmiştim. Uğraştırıcı bir işlem. Cidden uğraştırıyor. Ama sonucuna değer. Ne fan sesi kaldı, ne içindeki toz pislik kaldı. Tertemiz oldu cihaz.
Şimdi şu yukarıda gördüğünüz gibi bir tane notebook fanı var. Bütün soğutma, ısıtma, yani ısıyı soğutma işlemini o fan yapıyor ve o fan cidden çok kirlenmiş. Benim size önerim 6 ayda bir, maksimum 6 ayda bir arka kapağını açıp o fanı yerinden sökmesi çok kolay. İçine daha fazla toz birikmeden fanı söküp temizleyip geri takın. Çok uzun ömürlü bir cihaz olur. Başka hiçbir şeyini sökmenize gerek yok. Şu ön taraf toz oluyor bir de. Eğer o ön taraf tozsa işte benim videoda size gösterdiğim gibi tamamen söküp çıkarmanız lazım. Ve dikkatli olmanız gerekiyor. Ben dikkatliyim kardeş, ben hallederim kardeş diyorsanız nasıl açılacağını, nasıl temizleyeceğini gösterdim. Pamuk eller, tornavida, fırça setine diyeyim. Gelip temizliğini yaparsınız. Umarım videoda beğenmişsinizdir. Ve YouTube'daki bir ilk gerçekten bu cihazın açılması. Ben daha önce hiç görmedim. O yüzden beğenin bir zahmet. Videoyu da beğenin. Sosyal medya hesaplarınızda da paylaşın. Bir de kanala abone olup çana tıklarsanız vallahi benden daha keyiflisi olamaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.